Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Bugün Artvin-Erzurum yolu üzerinde bulunan bu viyadükten sizlere bahsetmiş olacağım. Yine önceki aylarda yaptığımız görüntülemelerde bu viyadüğün ayaklarında çatlakların oluştuğunu ve bu nedenle de viyadüğün yükünün hafifletilmesi amacıyla hemen arka tarafında bulunan taşlık ve kayalık alanın parçalanmaya başlanıldığından bahsetmiştim. Ara ara yine yol kapatmaları da yapılıyor ve sizler için de görüntülemelerimizi yapmış olduk. Tabii kesin bir çözüm olur mu? Orası bilinmiyor. Fakat bildiğiniz üzere Artvin'in Yusufeli ilçesinde yapılan baraj neticesinde birçok yerin yol güzergahı de- değiştirildi ve vadi tabanının çok daha üzerisine çıktığı için bu yollar büyük bir çoğunluğu tünel ve viyadüklerle güzergah sağlanıyor. Görebiliyoruz zaten çok kısa mesafelerde bile birçok noktada viyadüğün olduğunu görebiliyoruz ve tabii çok kayalık ve engebeli de bir arazi yapısına sahip olduğu için olabildiğince tünellerle yol güzergahları oluşturuldu ve yine tünellerin yanı sıra viyadüklerle de desteklenildi. Fakat yaklaşık üç yıl geçmesinin ardından ara ara viyadüklerde sorunlar oluşmaya başladı. Yine Yusufeli ilçesinin girişindeki tünellerde de sorun olduğunu sizlere paylaşmıştık ve bir tünelinde kapandığı videoları aktarmıştık. Bu konuyu önceden takip eden izleyicilerimiz zaten biliyorlar. Buradaki yani Artvin genelindeki ve yine bu baraj çevresindeki kayaç yapısının oldukça çürük olduğunu görebiliyoruz. Zaten videolarımızı çekerken benzer kayaç yapılarında zaten çok rahat bir şekilde gözle görebiliyoruz ki yine aynı şekilde burası Yusufeli'nin artık çıkışında ve Erzurum'a doğru giderkenki yol güzergahında yine Yusufeli'ndeki kayaç yapısının burada da aynı şekilde olduğunu görebiliyoruz. Yaklaşık burada bir yıla yakındır bir çalışma olduğunu söyleyebiliriz. Arka tarafının da çok kayalık bir yer olduğunu görebiliyoruz ki oradaki kaya parçalarının da temizlenmeye çalışıldığını söylüyorlar. Yani viyadüğün yükünün alınmaya çalışıldığını ve bu viyadüğün ileriki zamanlarda herhangi bir baskı oluşturmaması adına, yani viyadüğe baskı oluşturmaması adına temizlemenin de devam edeceğini söylüyorlar. Hemen şöyle ileriye doğru Erzurum tarafına doğru da su, sular altında kalan yerleşim yerlerini görebiliyoruz. Oralarda yine ara ara gün yüzüne çıkıyorlar. Şöyle viyadüğü de geniş açıyla sizlere aktarmak istiyorum. Baraj suları zaten buraları artık tamamen kaplamış vaziyette. Allah göstermesin yarın bir gün bu viyadükte herhangi bir daha büyük tehlikeler çıkabildiği zaman, eğer böyle bir şey yaşanırsa inşallah tabii bizim temennimiz yaşanmaması. Fakat yani güzergah oluşturmak da gerçekten çok zor. Şöyle zaten vadiyi görebiliyoruz. Yani burada artık mecbur viyadük yapılması gerekiyor ve bu viyadük eğer yarın bir gün bir sıkıntı oluşturursa tekrardan bir viyadük çalışması olabilir. Bu nedenle de inşallah buna ihtiyaç kalmadan sorun çözülmüş olur diyelim. Hemen ileriki tarafında da İşhan Köyü'nü yukarıdan görmüş oluyoruz. Biraz o tarafa doğru da gitmek istiyorum. İşhan Köyü de tarihi bir köy. Yine İşhan Kilisesi de bu köye has bir tarihi eser ve orayı gidip görmek isteyen izleyicilerimiz de olabilirler. Şöyle uzaktan da olsa bir görüntüyü aktarmak istedim. Şöyle yine kayaç yapılarını da sizlere aktarmak istiyorum. Yine ara ara böyle açık renkli toprakları görmek de oldukça mümkün. Yine Yusufeli ilçesinde de bildiğiniz üzere bar-, e, maden çalışmaları, baraj diyorum pardon. Maden çalışmaları başlayacak ve oradaki çekil, çekimlerimizi yaparken de yine kayaç yapısının böyle açık olduğunu, açık renkte olduğunu videolarımızda görebiliyorduk. Yani Yusufeli ilçesiyle Erzurum'a giderken ki bu İşhan tarafında olsun, yine Tortum tarafındaki olsun, kayaç yapıları oldukça birbirine benziyor ve buradaki toprak yapısının da oldukça çürük, yani taşlık, e, alanların da oldukça çürük bir yapıda olduğunu göz önünde bulundurursak yol yapım çalışmalarının da bu nedenle çok maliyetli ve zor olduğunu söyleyebiliriz. Hani sorarsanız ki barajdan önce bu güzergahlar nasıl oluşturuluyordu? O zaman Çoruh Vadisi boyunca, yani vadi tabanına oturduğu için herhangi bir viyadük veya tünel çok da gerekmiyordu. Fakat bu barajın tamamlanmasının ardından zaten şu anki yukarıdan videomuzda da görebiliyoruz. Birçok vadi boyunca su birikintisi mevcut ve bu da ister istemez zaten görebiliyoruz. Böyle adım başı viyadüğün inşa edilmesi ihtiyacını doğuruyor ve viyadükte de herhangi bir sıkıntı olduğu zaman ister istemez buraların da çözüme kavuşturulması adına hemen hızlı bir şekilde çalışmalar başlatılıyor. Bu vadiyi zaten görebiliyoruz. Birçok videomuzda yine Artvin genelinde yol yapım çalışmalarının nedenli zor olduğunu ve işte çok tehlikeli köy yollarını da sizlere aktarmıştık. Nerelerden yol açılıp oradaki kaya parçalarının aşağıya alınması sağlanıyor ve yine dediğim gibi viyadüğün yükünün hafifletilmeye çalışıldığını görebiliyoruz. İnşallah daha büyük sorunlar ortaya çıkmadan bu sorun da çözülür diyelim. Şimdi şöyle yavaş yavaş viyadüğün ayak kısmına da inmek istiyorum. Oradaki çatlakları da sizlere göstermek adına daha yakın bir çekim yapmış oluruz. Bu duygu ve düşüncelerle şimdi sizlere veda etmek istiyorum. Sizler viyadüğün ayağındaki o çatlakları izlerken yorumlar kısmında da viyadüğe dair fikirlerinizi yazabilirsiniz veya sorularınız varsa bunları da sorabilirsiniz. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yeniden gelecek videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.